Devamını getirmedim.
Hadi bakalım.
Dur.
Cesamaneme DTK buraya gelecekler. Söyleyeyim size. İlk el her zaman B gelirler. B B B.
Oğlum dur lan, ananı sikeyim, bunlar ne?
Yok. B yok. B yok.
Kaç amına koyayım.
B değil mi? B B.
B yok. B yok. A.
Kanka senin vereceğin infoyu sikeyim.
A A hepsi A.
Ya işte A işte ama karıştırdık.
Bu kim? Drax'a bak. Drax.
Vurma oğlum, mal mısın?
Oğlum şu skin'i çıkarttım diye sevindim amına koyayım. Devrim kasasından az aşınmış çıktı. Gerek yok bunun için.
Sen niye kasa açtın, bilet almıyorsun?
Yok kapı. Ananı sikeyim nerede?
Ha Furki? Senin hesapta da şans var oğlum. Niye benim gibi yapmıyorsun?
Yapacağım. Bir dahaki hafta yapacağım.
Görüyorsun işte dayı, bak katlıyoruz işte.
Ananı bacını ya.
Bir 600 lira falan bulayım yapacağım.
80 dolar ne kadar?
Boş harcama ediyorum. Skin tutmuyorum. Trade yapıyorum kanka.
Ha.
Ben de eşeklik yaptım dün. 13 dolara öylesine harcadım değil mi Drax?
Evet, kasa açtı.
Ben de 10 dolar harcamışım. Ben de 10
Bura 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 bura. B B B B B.
Doğru info mu?
Doğru doğru.
Buraya 2 3 flash geldi çünkü.
Yanlış. Ağzına sıçayım beni kim? Alp beni bloklama Alp.
Yok lan.
Kayıtta mısın?
Ananı götünden sikeyim.
Evet. Oğlum bir de flash geldi buraya. Allah Allah.
Oğlum hani buradaydı?
Oğlum yanlış info dedik ya. Drax B'de. Drax flying. Adam da demenin Drax.
Drax.
Vur vur onu Drax.
Low.
Gel gel kes.
<laughs>
Sen bekle ben keseyim.
Oğlum.
Biliyorsun değil mi? O zamanlar sana sen diyordun yok aga 5 dolardan aşağı düşmez.
<laughs>
İlk zamanlar ben aldım oradan 20 dolara, 45 dolara sattım.
Bu Yusuf hep bir şeyler satıyor.
45 dolara.
Bize niye para vermiyor kanka?
Abi.
Vergi.
Bilet alıyoruz da işte. 5 biletim var oğlum.
Aa yine A, yine A, yine A, yine A.
Öyle öyle birikiyor. Bak bir de şu ajanı aldım bak. O paralarla bak. Woohoo, ajanı aldım.
Face atacağım bir saniye.
Ya ya sağ.
Beni bloklama Alp. Alp beni bloklama.
Yok lan ama. Al lan galiba, al lan.
Hani.
Oğlum bu bizim adammış lan. Bunu. Mod var bunun neredeyse.
Haritası mı?
Modu olsa 10.000 olur. Yarrak. 550 kilim var.
5 5.
İlk skinim oğlum. İlk aldığım skin o benim.
Abi bu niye düz gitmiyor? Oo, mal mı oğlum bu harita?
Alp beni bloklama.
Aga yine A geldiler.
Ya yalan amına koyayım. Yalan.
Aa.
A yine A. Ne oldu oğlum?
Çıkamıyorum hatta ben buradan.
Yemek kapıyı.
Oradan gelecek Drax. Benim Deagle orada.
Oo, abiler.
Bizim adamı siktiler bu el.
Furki solda dur. Arabanın oraya geçsene sen. He.
Adamlar gidiyor ya diğer tarafa.
Drax geldiler.
Yani.
Furki gel. Drax yerinden ayrıl bekle. Sayda girsinler. Diğeri de onunladır bence Furki.
Buradaymış.
Longa kaçıyor.
Helal.
İyi değil mi?
Güzel güzel oğlum çok iyi lan bu. 2500 dolar 2500 dolar.
Oğlum o aga ucuza aldım. 1700'e koymuş biri satışa, direkt aldım. İyi yapmış mıyım? İyi yapmış mıyım dedim. İyi yapmışsın.
Geldi geldi geldi.
Bura.
Aga nasıl flash atıyorsun ya? Aga. Ya abi görmedim ki hiç.
Bura bura. Yardım.
Bak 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 bak.
Hep bize attınız ha flashları.
Boost me, boost me, boost me, boost me, boost me, boost me, come, come, come.
Furki bir kutuya daha üstüne daha çıksana. Çimentonun üstüne çık.
Diğeri de sağ altta.
Ne yapıyor amına koyayım birisi?
No.
Oo.
Aa, atla diye adam burada.
AWP.
Oo, AWP AWP.
AWP'si var.
Ananı sikeyim.
Yapma. Oğlum amına sokarım senin Furki.
APS yoktu bunun. Çimendan mı aldı? <laughs>
<laughs> Kayıt alıyor mu reis?
Dur dur burada sayda gelecek.
Drax.
Alıyorum kral.
Ha tamam. Buradan herkese merhaba. Abone olup like atın. Abo eşeklere bak.
Ananı sikim, bu adam niye geliyor her yerde ya? Gelene bak gelene.
Ha?
Abo.
Oo.
Abo.
Dur bakayım.
Ananı sikim geliyor usta.
Gelmiyorlar ki.
Kır kapıyı abi. Ateş et.
Kanka A'da
Kapı kırık zaten.
kapı açık.
Öldü.
Çok iyisin.
Arkası yok.
Buradan gelebilir.
Zeus Deagle çekmiş enayi.
Al Deagle'ını al.
Orayı kesiyorum aga.
Yok burada.
Drax ses duydum aga.
Deagle nereye attım lan?
Ses mi duydun?
Ya duymadım, şaka yap. Git git A'ya git.
Aa lan burada var ananı sikeyim. Ananın amına koyayım diye.
Busta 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 busta.
Oğlum gidin la B'ye gidin.
Geliyor geliyor geliyor. Geliyorlar köse.
Bro. Kör oldum.
Evet.
Nice. Yardım burada.
Ha gördüm.
Yardım ama.
Neyin vardı ki? Oo MKP MKP yeppi.
Altında Mercedes GTE. Oo, tertemiz BP.
Reisin yok. Kapıyı kıramadın ha.
O smoke kim attı, sen mi attın?
Ben attım.
Neyin smoke'u?
One way.
Clickbait smoke ha? Smoke ha? Smoke'la eli kazandım.
Bir bakayım.
Aa, geldiler.
Geçti geçti geçti. Kaç kişi geçti?
Dur dur geldim geldim hiç problem yok. Geldim geldim. Bas bas bas.
Ya abi. Abi o.
Sus. Sus.
Şiş şiş şiş.
Smoke smoke. Smoke'un içinde.
Yalan.
Yok burada amına koyayım.
Yalan yalan.
Smoke'un içinde.
O değil.
Kaçtı gitti o zaman. Diğeri de oradaydı.
AFK mı?
Bir diğer.
Vurdum oğlum ben birini.
Burada bir yerde o.
Oğlum bomba da onda bu arada. Bu adam da deagle çekip geliyor amına koyacağım galiba.
Balonları patlattak ha. Ananı bacını.
Ananın amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Balon patlatıyorduk.
Bu ne oğlum, adamın oynayışa bak.
Böyle yazılmıyor ki.
Ben kulübe gelirsem.
Club diye yazılıyor. Cıllup.
Yapma ya.
Cıllup yazılıyor.
Yok ya.
Ya nasıl vuramıyorum amına koyayım ya.
Ulan Furki.
Benim bir tane şey
Sağa yakın. Ananı sikim, XANTARES peek attı. Kargaşa noktası var. C4 düştü.
Oo çok iyi. Kasa. Kasa. AFK mı? Devam et.
Vay be.
Vay be atam ben yatam.
Atamdan da XANTARES peek yemek.
Vay be.
Bu smoke'u atacağım. Nereye gidecek acaba? Dümenden bir smoke salladım. Drax arkalanma diye side'a gidiyorum.
Oo A mı? Allah'ım ne yaptım ya.
Aga sen şu tarafa bak, ben buraya bakacağım.
Niye işimiz aynı? Arkadan olacak. Arkadan. A B B.
Tamam, B'ye gitmiş biri. B koşun, B koşun. B B. B.
Bekle Drax, ses verme. Ses verdik.
Gir gir. Kitim var ha benim.
Orada. İşaretlediğim yere bak.
Ya.
Smoke düşüyorsun.
Adamın 10 numara skin'i var kanka.
Oğlum M4 skinini satmışsın Furki.
Hangisi?
Fate. M4 A1 Fate vardı oğlum sende.
Yo. Oha.
Aslan yani.
Benim hesapta CBYK vardı hep.
Ananı bacını.
Oğlum geçmiş adam Drax.
Gördüm gördüm.
Nice.
Abo o ne lan?
Aga ya.
Lan siktir git amına sikimin oğluna bak.
Hemen siktimin oğlu.
Siyah lotus var adamda ha. 10 numara sikim.
Bok gibi amına.
Siktir lan. Mağazada bile yok şu adam.
Hangisi o?
Siyah lotus.
Yine oğlum ıssızlık.
Siyah Lotus kötü oğlum la. Kilowatt kasasında amına.
Güzel gözüküyor da.
30 dolar falan var. Oğlum ben mağazaya niye giremiyorum?
Ha? 3 2 1. Bana bana sattılar.
Kanka bu Yusuf'un Deagle'ı Blue Gem falan değil. Yusuf kendini AWP.
Ya seni sikerim. Blue Gem demedim sana. Rank 2 Blue Gem dedim.
Rank
Senin baktıkların rank 1 amına.
yeni rank lan.
A A A A.
Aa falan fark etmiyor ama.
Mid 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 A middle A.
Hepsini arkalayacağım. Var mı lan orada adam Furki?
Yok. Nerede oğlum, ben öldüm amına koyayım. Drax var. Oğlum yine top 1'deyim ben de, nasıl oluyor? Tor olan hepsini. Helal lan. Ananı sikeyim, bir tane daha. Sağa doğru koş, sağa doğru koş, sağa doğru koş. Sağa doğru.
Aman aldığım silah.
Atma oğlum. Ananı sikeyim.
Yapma be.
Şu an ben 30 vurmam lazım da. O yüzden yeniliyoruz.
Şu an 150 FPS falan alıyorum.
150 FPS alıyorum. Ben 160 ile 130 arasında rakamlar değişiyor. 120, 123, 141.
Rakamlar değişiyor mu?
Tabii. 150'ye çıktı.
Aa gel, aa gel, aa gel.
Ben A gelmem.
Ya.
Aa.
Patla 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 patla. Ya siktir git, nasıl vuramıyorum kanka ya? Dur şeyin Drax'ın cross'unu kopyalayayım. Yusuf sağında kanka iki tane vardı en son. Var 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 daha var. Aşağıda.
Döndü onlar.
Döndüler harbi.
Go.
Ne lan o? Fire Serpent mı lan o?
Harbi lan.
Ya ölmesi lazım ya.
1000 dolarlık AK var lan.
<laughs> AK'ye bakarken öldü amına.
Nereden öldün lan? Ben neredeyim oğlum?
Bu çocuk smoke'a girdim daha çıkamıyorum. Arkanda.
Ah be oğlum be. Aman akıyım.
Bana mı dedi Furki onu?
Yok.
Furki bana mı dedi onu?
Bana mı dedi onu? Tamam.
Furki bana mı dedi onu?
İşte.
Furki bana...
İşte bitti abi, bitirdim ben. Şimdi oyunu bitirdim. Ben de size demesi yani.
Furki bana mı dedi aga onu? Kim söyledi böyle?
Sıkıştırıyorum adamı.
Oo altta.
Bir. Burada burada burada.
Gir aga. Abi bu adam niye ölmüyor? Çözüyor çözüyor çözüyor.
Öldü amına.
Abi her yerde adam var ki. Nereye attın? Tam gösterme. 10 saniye say aga. Çözeye basarsa.
1, 2, 3.
Benle gelsenize A girelim, yaralım direkt.
Tam mı yarak?
Karnı yarık. Yer misin Furki?
Geliyorlar midde midde hepsi mid hepsi mid.
Yerim rushlıyorlar. Evet. Öldüm amına koyayım ya.
Dedim hepsi mid diye ama.
Eko avcısıyım. Olmadı ya, donk gibi bir...
Devam et.
Furki ne yapıyorsun aslan yeğenim?
Ne yapayım?
Cevap.
Furki bota bıraktı oyunu. Kings bot.
Gene rushlayacaklar. Bir flash geldi.
Furki bot. Köse atıyorum molotofu. Atıyorum flash'ı sağda.
Pompalı çekmişler.
Gir.
Pompalı çekmişler oğlum. Arka gelecek. Arkaya baksana bizim arka.
Bizim adam bakıyor. Kim arkaya?
Kur kanka. Biri buradan geliyor. Öldüm amına.
Ya aman. Şimdi.
Farecik yazıyor ama şey kömür amına koyayım.
Ömer Elo.
Bug'a mı girmiş? Skin yok gözüküyor ama var.
Ne demek yani? O ne demek skin yok mu ki?
Siktir GS mi yedim amına?
Tam kur abi. Ulan ne güzel yermiş lan bura. Bura geldi.
Site gelmiş. Bana kim o atan bombayı? Bir canım kaldı amına. Tam bir canım var.
Ama alalım. Flash'ı alalım. AV mi lan o? Sesçi mi? Niye ölmüyor lan? Heh.
Ya ananın amını sikeyim.
Atıyorum flash'a gir.
You have from
Burada mı öldün? Ya Furki. Göt deliğini sikeyim Furki.
Where was?
Dönün abi hızlıca.
Pompalı değil miydi oğlum Skonda? Konda değil mi? Yok değilmiş. Nerede?
Hiçbir fikrim yok.
Ha. Helal.
G. Furki.
Oğlum adamlarda iki tane kırmızı ulama şeyi var ya.
Annelerini sikeceğim onların işte uluyarak.
Aga lan yok mu burada? Soldan geldi.
Gir çabuk side'a gir.
Furki solun geldi ha. Oğlum Furki zırh almamış ki amına kodumun.
Side boş oğlum, girin. Go go.
Bizim adam da kalkan almamış. Şey almamış. Kask. AP'si var birinin.
Gördüğüm gibi vururum aga. Öleceğiz mi? Save derken.
Yok ölmez.
Ölürüm.
Ölmez ölmez.
Oğlum zırhımın canı 40 kalmış. Alayım bir tane. Contayı aldılar ağızlarına. Amına kodumun doğrulukları. Atıyorum flash'ı. Geliyor orası. Aa OP. Bayağı da buldum.
AP var. Fight'ta.
Lovo ölmüş. Lovo ölmüş. Aa, arka geliyor.
AP öldü. Arka geliyor. Mid city city city.
Bu da öldü. Bu beni niye bıçaklıyor?
City city. O ne lan?
Ne yapıyorsun?
Zıplıyor bir. <laughs>
Hepsine hasar vermişim. Geçen el kill alamamışım. 14 40.
Dayı nasıl? Kuduran rakibe yendik. Comeback attık. Nasıl? Başlık. Aga adam SSC ile sıkıyor.
Aman ne götünü.
SSC sıkıyor.
Zaten Drax.
Kestiler beni. AKM alacaklar Drax.
Ben öldüm oğlum.
Amına koyayım arkam geldi ya.
Ya bizim adamlar ne yapıyor ya?
Ananı sikeyim, adam çok güzel bir AK attı la bana.
Gelecek buraya.
Lan nasıl? Nasıl ölmüyor?
Ya öldüm oğlum.
Atla atla.
Atlama, adam var.
Çıktı gitti adam.
Osurmayın, portal açılıyor.
GG ya.
Furki solda.
Vay arkadaş ya.
Oo.
Hay karını sikeyim, çık da çıkayım daha orospu çocuğu, çık da çıkayım daha.
Adamda nasıl bıçak var la öyle?
Miras var ya.
Fabrikadan yeni çıkmış. Uf.
Oyunun en güzel AK'si bu abi.
Yok aga, bu kötü ya.
Bu adamdaki kötü oğlum.
Bu sendeki
Savaş görmüş oğlum.
fırtına kargaşası daha iyi.
Fırtına hangisi oluyor?
Kargaşa noktası. Kargaşa. Çok güzeldi oğlum.
Yak be ya. Miras çok güzel oğlum miras. Bembeyaz şey desenleri var.
Kötü.
Kütahya porselen.
Oyun oynuyoruz burada, bir susun amına koyayım ya.
Ya siktir git, neye vuruyorsun amına. Herkes öldü, daha yeni oynuyor amına koyayım.
Short koşuyor.
Oy bitti. Hemen like atıp abone oluyorsunuz.
Sikerler. Demedik mi?
Ne